Edirne'den 81 il dolaşarak Ağrı Dağı'na gideceğim. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Arkamdaki kervanın başı bende. Hiçbir zaman sıkıntı olmaz. Ben bu deveyle Ağrı'ya yolculuk yapmaya hazırım. Heyecanımız had safhada ama Ağrı Dağı'na gitmeden önce çok kısa bir işimiz var. Haydi bakalım. Şu anda son andayız. 7 aylık sakalımız gidiyor. Yemedim mi? İyi. Artık yolculuğun sonu ve şu görmüş olduğunuz Çok zor bir korona dönemi geçirdim. Korona döneminde her meslektaşım gibi, her sanatla uğraşan meslektaşım gibi projeler biriktirmeye başladım kafamda. Koronadan kurtulduktan sonra kendimi yollara attım. Edirne'den yola çıktım.
Ve korona döneminde aldığım kilolar ciddi anlamda beni normal yaşamımda, normal hayatımda rahatsız etmeye başlamıştı. Bu nedenle Edirne'den yola çıkarak Türkiye'nin 81 ilini ara vermeden 7 ay içerisinde gezerek tarihi binalarında, özel yerlerinde adımlar atarak, hareket ederek Iğdır'a ulaştım. Türkiye'nin bir ucundan çıkıp diğer bir ucuna ulaştım ve şu anda da yaklaşık bu süre zarfı içerisinde 40'a yakın kilo verdim ve şu anda eski halime döndüm. Hem de bunu uzun metrajlı bir belgesel haline getirerek festivaller için hazırlamaya karar verdim. Şu anda kendimi çok şanslı ve huzurlu ve sağlıklı hissediyorum. Şu anda benim gibi veya daha öncesinde kilolu insanların en büyük problemi hareketsizlik. Kilolu insanlara sürekli söylenen bir şey var: az ye, az ye. Hayır, insanların yeme alışkanlıklarının değişmesi gerekiyor. Eğer yeme alışkanlıklarınızı değiştirdikten sonra da hareket ettiğiniz zaman normal yaşamınızı sağlıklı bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Ama obeziteyle ilgili kilo problemi olan insanlara da şöyle bir tavsiyem var. Benim gibi 81 ili yürüyerek gezmek zorunda değilsiniz. Veyahut da bir yerlere gidip hareket etmek zorunda değilsiniz. Evden bakkala gitmeniz bile, normal günlük yaşamınızda hareket etmeniz bile size bir katkı sağlayacaktır. Ne olur dışarı